Selamun aleyküm. Bu saat durdu da bu.
Hadi. Nasıl bir yer lan burası? Ne oluyor lan burada?
Nerede lan bu ibneler?
Vallahi ben de anlamadım Rıza. Ama bu iş normal bir durum değil.
Namımız herhalde güzel yürüdü tabii önden önden. Karşımıza çıkmaya cesaret edemediler değil mi İsmail abi? Herhalde. Yaşayan var mı lan?
Herkes ölmüş.
İsmail abi.
İsmail abi. İsmail abi.
İsmail abi. İyi görünmüyorsun, kan var.
Ayağa kalk. Dik dur. Bu neyin gevşemesi böyle ya? O İsmet ve köpekleri beni ancak vurabilirler. Beni öldürmeye onların gücü yetmez.
İsmail, sen cesur bir adamsın. Ama cesaret ölmekle değil, yaşamakla ölçülür. Ölme.
Sen çocukları koru yeter.
Haydi.
Adamsın. Berber, sen İsmail abinin yanında kal.
İsmail abi hakkını helal et.
Helal olsun. Sırtınız yere gelmesin aslan parçalar. Haydi, gazanız mübarek olsun.
Kahve isteyen varsa arkada makine var. Ben hiç kullanmayı beceremedim onu. Bir adam vardı kullanan. Büyük ihtimalle biraz önce onu vurdunuz. Muzaffer'i severdim aslında ben. Bu zamanda delikanlı düşman bulmak artık çok zor. Arkadan vurmaz. Sinsi değildi. Ama bir koltuğa bir adam sığıyor bir yerden sonra.
Üşüyorsan ceketimi vereyim. Lan utanmasan ağlayacaksın bir de terbiyesiz herif. Becerebilseydin bu çocukları da öldürecektin, Canan'ı da. Ağlayarak bundan kurtulacağını mı sanıyorsun? Trampet.
Hikayenin sonu böyle bitiyormuş demek ki. Ya şu kötü adama bir şey olmaz diyen adamı bir yakalasam var ya. Kötü adamın neden kötü olduğunu anlattığı sahnedeyiz. Muzaffer'in ölüm emrini ben verdim. Ama arsayla filan alakası yok. Arsa bahane. Bütün hikaye şu. Kadere isyan benimki. Onurumu geri kazanma çabası. Herkes bir bedel öder. Benimki biraz ağır oldu. İnsanlığımdan vazgeçtim. Çekmecemde bir çerçeve var. Çıkarıp çıkarıp bakarım. Ya Rıza Efendi, yıllardır boş bir çerçeveye hüzünle bakıp duruyorum. İçine koyamadığım hayatın özlemiyle. Madem kader bana bir hayat vermedi, ben de bir başkasınınkine göz dikmeliydim. Piyango kime çıktı? Muzaffer'e çıktı. Sırf bunun içine bir foto koyayım diye kendi kendime torrentten indirip Photoshop öğrendim de Photoshop'lu hayat delikanlı adamı bozar diye. Neyse, bu muhabbetten ben de sıkıldım ya. Hadi öl be Rıza!
Ben sökük dikmekten çok yoruldum çocuklar. Mahallenin de Canan'ın da size çok ihtiyacı var. Yani benim gibi bir adamın emekliliği de hapishanede olmalı zaten. Yani siktirin gidin. Polisi ben karşılarım.
Birol. Hadi gidelim oğlum. Birazdan polis gelir. Uzayalım. Hadi oğlum hadi buradan işte Allah Allah.
Bir kahve makinesini çalıştıramayan bir geri zekalının bu kadar bile yaşaması mucize. Ölçüleri yanlış olanın ölçümleri de yanlış olur.
Rıza babanın çok selamı var Ayhan abi.
Allah razı olsun.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Kapımıza sıkacakmışsın bedeli, bildiğim sözler bitti.